Bana göre çok cazip bir şey.
Çok cazip.
Evet.
Vadeli işlemler borsasında hesap açtırıyorsunuz. Açtırdıktan sonra siparişi aldığınız anda ekrandan görüyorsunuz. Sizin söylediğiniz tarih şu. Bugün yirmi bir Nisan, yirmi bir Mayıs, Mayıs sonu kuru görebiliyorsunuz. Önemli değil. İsterseniz Mayıs'ın ortası olsun.
Evet.
Haziran sonu Euro'yu görüyorsunuz. Bugün Haziran sonu Euro ne kadar biliyor musunuz? iki, iki on yedi, iki on sekiz civarı. Haziran sonu Euro. Ben diyorum ki siparişi sana iki on sekizden veriyorum ve şu an için kaç bin euro gelecekti dışarıdan? yedi bin euro gelecek.
Evet.
yedi bin euroyu satıyorum diyorum. Daha gelmeden para iki on sekizden ben yedi bin euroyu hemen V O P'ta satıyorum. Önümde hemen işlemi yapıyorum. Çünkü alıcısı var. iki on sekizden garanti sat.
Evet.
Peki iki on sekizden satmak için yedi bin euroyu hemen şimdi çıkartıp mı satmam gerekir? Hayır. Ne kadar bir teminat yatırmam gerekiyor? Sadece yüzde onu kadar. Belki bazen daha az. yedi yüz euro yatırıyorum V O B'a ve iki on sekiz.
Yani bunu benim mi yatırmam gerekiyor?
Tabii siz o teminatı V O B'a yatırıyorsunuz. iki on sekizden kurunuzu satıyorsunuz. Siz iki on sekizi baz alarak fiyat verdiğiniz için çok daha kaliteli ürününüzü çok daha cazip bir fiyata verdiğiniz için belki size gelen sipariş artıyor.
Evet.
Dolayısıyla bunu ben elimden geldiğince Fatih Bey bütün firmalara anlatmaya çalışıyorum. Cuma günü Bursa'daydım. Kalder'in Kalite Derneği'nin toplantısı var. iki bin firma temsilcisi. Aynı soruyu sordu. Ve benim gördüğüm şu. yüzde doksan dokuzu firmalarımızın bunu yapmıyor. Bunu yapmıyor.
Ama demek ki vadeli işlemler borsası, yani V O P dediğiniz e, kuruluşta ki bu, biz bunu daha önce de konuşmuştuk ama tabii program gereği de e, anlatmanız açısından da yani bilmiyoruz dedik ama Şenol Bey'in bilmemesi enteresan. Siz dediniz ki yüzde doksan dokuzu bilmiyor e, iş adamlarının.
Bilmiyor tabii. Evet.
Ama burada V O P'un da bir hatası var demek ki. Yani e, P R'ını yapmamışlar e, bu işin.
Aslında yapılmamış.
Tanıtımı tam olarak yapılmamış.
Tabii ben bunu e, Çetin, evet Çetin Ali Bey'le de konuştum ve biz ne yaptık?
Yani şu anda siz çok önemli bir P R yapıyorsunuz V O P'la ilgili.
İTKİB Başkanı Hikmet Tanrıverdi. Ben onun danışmanıyım şu an. Artı diğer firmalar yedi sekiz bin firmaya bir kampanya başlattı. Dedik ki ekranı önünüze alın. Hiç kimse bir ücret istemiyor. V O P ondan ayda elli lira istiyordu. Matrix yüz lira istiyordu. yüz elli lira maliyeti vardı firmaya aylık. Dedik bu da yok. Alın ekranına önünüzü. Fiyat verirken direkt o kurları görün. Orada istiyorsanız işlem yapın, kurunuzu satın, fiyatınızı verin. Bunun için söyleyeyim ben İTKİB, çünkü o bir devlet kurumu sonuçta, itkibi nokta org nokta tr'ye girdiklerinde bu kampanya ile ilgili bütün future fiyatları, gelecek fiyatlarını görebilecekleri ekranı bedava alıyorlar. Her firma bunu yapabilir. Tek yapacağı şey orada bir tek ticaret sicil numarasıyla vergi numarasını girmek. Bunu girdiğiniz anda ekranınız açılıyor. Benim özellikle tavsiyem, bütün firmalara, ihracat yapan, ithalat yapan tüm firmalara tavsiyem. Şöyle türev ürünler piyasasını bilen ve o lisansı almış bir adamı çalıştırsınlar. İsterse ona ayda beş bin lira versinler ki öyle ücretler de yok. iki bin liraya çok rahatlıkla bin liraya, bin beş yüz liraya çalışacak bir sürü adam var.
Sadece o kişinin kazandıracağı yıllık para, eğer ihracat hacminiz atıyorum elli milyon dolarsa, sizin oradan elde edeceğiniz karı sabitleyerek, çünkü kuru sabitlediğinizde karı sabitlemiş oluyorsunuz. Karı garanti altına almış oluyorsunuz ve çok daha rekabetçi oluyorsunuz. Kuru sabitleyerek sizin elde edeceğiniz şey, o çocuğa verdiğiniz paranın belki yüz katı, yüz elli katı olacak. Evet. Bu anlamda kesinlikle bunu e, bu şekilde belirtmiş olayım. Bunu merak edenler varsa da itkip nokta org nokta tr'ye girip oradaki kampanya e, evet
İTKİB w w w nokta itkip e, B ile bitiyor.
T R.
E, nokta org nokta tr.
B ile bitiyor. itkip nokta tr e, kuru sabitleme kampanyası var. Bir yıl boyunca ücret alınmayacak kimseden. Ve siz o ekranı izlemeye başladıktan sonra zaten diyeceksiniz ki aman Allah'ım ya, biz bu zamana kadar, evet evet hemen bence <laughs> izlemeye
İnşallah. Ben yarın e, o ekranı izlemeye başlayacağım.
Evet.
başlayın ve böylelikle bu yöntem.
Çok teşekkür ederim. Peki yurt dışında böyle e, şeyler var mı?
Tabii tabii yurt dışı firmaların hepsi bunu canavar gibi biliyorlar. O yüzden de bizim firmalarımız rekabet ederken onlarla rekabet edemiyorlar. Çünkü kuru sabitlemeyi bilmiyorlar. Almanya'dan adam geliyor burada şeyde e, e, bu e, ev eşyaları vesaire mobilya şeyi var e, Bilecik tarafında. E, onunla ünlü bir e, bölgemiz var. Adı, adını hatırlamadım.
Serbest bölge mi?
Yok yok. E, e, bir yöre. Efendim? Evet evet İnegöl. İnegöl'lü bir çocuk diyor ki bana, hocam ya diyor, derste anlatıyorum bunları ben çocuklara. Hocam dedi Almanya'dan birisi geldi sipariş verecek, e, e, şu kadar eurodan alırım dedi. Biz ya tamam ama euronun ne olacağını bilmiyoruz ki dedik. Ya bize kuru sabitleyin, kuru sabitleyin deyip duruyor. Meğer bu anlattığınız oymuş, biz nereden olduğunu bilmiyorduk dedi. Yabancı, bakın bilgi güçtür, bilgi güçtür.
Ama Alman biliyor. <laughs>
Eğer o bilgiye sahipseniz daha o firmaların, diğer sizin rakip firmaların bunu öğrenmesi, ben size şunu söyleyeyim, en az iki üç yıl alacak. Herkes birbirinden görüp ya nasıl bu fiyatı veriyor diye şaşıracak.
Evet. Böylece vadeli işlemler borsasında ne olduğunu öğrendik.
Evet.
Ben diyorum ki kulağımızın pası e, biraz gitsin. Seni böyle alalım.
Peki efendim.
E, biraz da müzik diyelim.
Yine yepyeni albümden, yepyeni şarkılarla.
Şenol Bey oturun da reklam arasına kadar buradasınız.
Teşekkür ederim.
Öncelikle şöyle alayım ben seni ki kameralar daha rahat çalışsın.
Tamam.
Ee, Bul Beni.
Bul Beni ikinci albümümüz.
Ee, ikinci albümü. İlk defa Avrupa'da yedi günde söylüyorsun.
Evet. İlk defa burada söylüyorum.
İlk defa Avrupa'da yedi gün derken ben izleyicilerimize hemen bir hatırlatmada bulunmak istiyorum.
Hı hı. Hı hı.
Sevgili izleyiciler, bugün bizi arayanlardan on kişiye David Gerenzo'dan birer tişört armağan gelecek. Arayanlar arasından e, belirlenecek on kişiyi de daha sonra ekranlarımızda yansıtacağız. Evet.
Güzel, güzel.
Ee, İkinci albüm, ilk defa Avrupada yedi günde seslendiriyorsun.
İkinci albüm, ben e, aslında müzikten hiçbir zaman kopmadım ama bir sekiz dokuz sene gibi böyle biraz ara verdik. Albümlere ara verdik.
Ne yaptın o sürede?
Devam, aynen devam. Konserler, sahne, sürekli bar programları.
Konserler, sahne ama e, albüm çalışması yapamadın.
Albüm çalışması yapmadım açıkçası.
Hı hı.
Biraz tabii biz de etkilendik. Hocamızın dediği gibi yani bu kriz durumlarında.
Ama şimdi sen krizde albüm yapıyorsun, bak bu enteresan.
Ben yaptım, çıkaramadım. Böyle bir durum oldu.
Çıkaramadın.
Son işte sekiz dokuz aydır böyle bayağı bir e, çalışma.
Kaç parça var albümde?
on üç şarkı var.
on üç şarkı var. Ee, kaçı sana ait?
on üç şarkı var. beş tanesi bana ait.
Söz ve müzik.
Söz ve müziği bana ait.
Evet.
Dışarıdan aldığımız Kemal Boran'ın var, Taner Çetin'in var. Ondan sonra Hakan Geyik aranjörümüz. Ee, çok güzel bir kadroyla çalıştık. Erdinç Şenyaylar'la çalıştık.
Peki sana ulaşmak istediklerinde Avrupa'dan e, Sima diye internete girdiklerinde sana ulaşım bilgileri var mı orada?
Hı hı. Tabii ki zaten Sima diye girince benim biliyorsunuz daha önceki albüm Her Şeye Rağmen'di.
Evet.
doksan yedi doksan sekiz dönemlerinde.
O hep kulaklarda zaten o.
O zaten kulaklarda işte Albana Power'la bir düet olması, beraber çalışmamız, Abdullah Oğuz'un çekmesi o kliple çok şükür hala <laughs> devam ediyor. Hatta programlarda bile hala gösteriliyor klibimiz. Teşekkür ediyorum bu arada.
Hani derler ya İngiliz kumaşı gibi, o iyi bir mal olmuş, o hala devam ediyor.
Yani gerçekten bir de şöyle oldu Fatih Bey, nostalji oldu artık yani şarkımız.
<laughs> Evet. Evet.
Ee, Facebook'ta Sima Fan grubumuz var. Ayrıca w w w nokta sima sarikaya nokta com e, adresimiz sima sarikaya nokta com.
Sima Sarikaya nokta com'dan reklam arasından sonra arkadaşlarımız onu da e, verirler.
Hı hı.
Zaten vermişler Sima Menajerlik diye.
Evet, evet sevgili Ali, Ali ile çalışıyoruz biz uzun yıllardır.
Ve böylece evet, demek ki e, konser teklifleri gelirse buradan arayacaklar.
<laughs> Çok kahrımı çekti diye. Şu anda da devam ediyorum ben. E, Zonguldak Çaycuma'dayım Cuma Cumartesi. Dört haftadır çok güzel programlar yapıyoruz.
Çok güzel.
Türkiye'de birçok yere gittim zaten. Yurt dışında da öyle.
Sanatçılar zaten e, gazeteciler gibi, silahlı kuvvetler mensupları ve polisler gibi hem ülkenin her yerini tanıyorlar, hem bir yandan e, uluslararası e, alanları da gezmiş oluyorlar.
<laughs> Evet, evet. <laughs> Kesinlikle. Hı hı.
Peki biraz müzik diyoruz.
Tamam.
Ondan sonra da yine hocamıza sorular var. Sonra Von Rister'e geliyoruz. Beyhan artık iyice attı heyecanını.
<laughs> Hadi bakalım.
Sus, konuşma, yalanlar dökülür dilinden. Yorulma, yorulma, İnanmam yalandır, bilirim ben. Yar, beni aldatma, beni kandırma, yakarım yar, yar. Canımı sıkma, kalbimi kırma, vururum yar. Yar beni aldatma, bu defa kolay değil.
Bile bile kandırmak inan olay değil. Anladım ki sonunda bu aşk değil. Seni hain, kalpsiz, insafsız yar. Yar beni aldatmak bu defa kolay değil. Bile bile kandırmak inan olay değil. Anladım ki sonunda bu aşk değil. Seni hain, kalpsiz, insafsız yar.